Milli Eğitim Bakanlığı mülakat sınavlarında sorulan sorular 2, meb EKYS 100 soru 100 cevap 2024. Kamu kaynaklarının tanımlanmış standartlara uygun olarak etkili, ekonomik ve verimli kullanılmasını sağlayacak yasal ve yönetsel sistem ve süreçlere ne ad verilir? Kamu Mali Yönetimi, 5018 sayılı Kamu Mali Yönetimi ve Kontrol Kanunu 3. maddesi L bendi. Bilgi Edinme Değerlendirme Kurulu ayda en az kaç kere toplanır? Bir kez. Türk Edebiyatı'ndaki ilk tiyatro oyunu. Şair Evlenmesi, İbrahim Şinasi 1860. Gemilerde bulunan hedef saptıran sistemin adı. Milgem. Denizlerde ülke sınırı kavramı. Navtex. Birleşmiş Milletler'in yargı organı. Adalet Divanı. Hangi kurumlar özel vezne açamaz? Genel bütçeli kurumlar. Rahiplerin bulunduğu ortaçağ dinsel gruba ne denir? Ruhban. Sanat güneşimiz. Zeki Müren. İzin bitiminde göreve başlama süresi 10 gün. Balkan Savaşları sonunda imzalanan antlaşmalar. Londra Antlaşması, Balkan ülkeleri kendi arasında imzalanan Bükreş Antlaşması. Genel verici kan grubu 0 RH negatif. Genel alıcı kan grubu AB RH pozitif. Altın Koza Film Ödülleri hangi ilimizde yapılıyor? Adana. 1739 sayılı kanuna göre dil, din, ırk, renk, cinsiyet fark etmeksizin herkesin eğitim hakkından faydalanması ilkesi. Genellik ve eşitlik ilkesi. Toros Dağları hangi bölgede? Akdeniz bölgesi. E-Devlet ne zaman faaliyete başladı? 2008. GDO nedir? Genetiği değiştirilmiş gıda. Endonezya hangi kıtada? Asya. En fazla Müslüman nüfusa sahip ülke. Endonezya. Kurum içerisinde verilen dilekçelerde cevap süresi en çok kaç gün? 30 gün. Rusya'ya verilen ilk kapitülasyon antlaşması. Küçük Kaynarca Antlaşması 21 Temmuz 1774. Harabat kimin eseri? Ziya Paşa 1829-1880. PISA hangi uluslararası kuruluşa bağlı? OECD.
İnce Mehmet kimin eseri? Yaşar Kemal, 1943-2015. Uyarma, kınama gibi disiplin cezalarında kaç ay içinde işlem yapılmazsa soruşturma iptal olur? 1 ay. Devlet sanatçısı unvanını alan ilk kişi. Ahmet Adnan Saygun, klasik müzik bestecisi, müzik eğitimcisi ve etnomüzikolog, 1907-1991. İlk psikolojik romanımız Eylül, yazarı Mehmet Rauf, 1900 yılında Servet-i Fünun dergisinde yayımlanmaya başlamış, 1901 yılında ise kitap halinde basılmıştır. Belediye başkanına soruşturma iznini kim verir? İçişleri Bakanı. Altın Işık kitabının yazarı Ziya Gökalp, 1876-1924. Sendika Genel Merkez Kurulu acil durumlarda kaç gün içerisinde toplanır? 60 gün. Siyasi parti ya da yasaklanmış yayınları okula getirmenin cezası. Memurluktan çıkarma. Türkiye'ye İstanbul ve Çanakkale boğazları üzerinde kontrol ve savaş gemilerinin geçişini düzenleme hakkı veren uluslararası sözleşme. Montreux Boğazlar Sözleşmesi 20 Temmuz 1936 tarihinde imzalandı. Dünyadaki en derin göl Baykal Gölü, Sibirya'nın güneyinde Irkutsk Oblastı ve Buryatya arasında yer alır. Sibirya'nın mavi gözü diye adlandırılır. Adalar hariç yüzölçümü yaklaşık 31.722 kilometre karedir. Tac Mahal'i kim yaptırdı? Babür hükümdarı Şah Cihan yaptırdı. 1631-1654. Hangi durumda 3 ay içinde seçimler yapılır? Türkiye Büyük Millet Meclisi üye tam sayısı %5 azaldığında. 500 sendikalı çalışanı olan kurumda kaç işyeri sendika temsilcisi olabilir? 2 veya 3. Memurların güvenlik hakkı nedir? Memurun özlük ve maaşına dokunulmaması iş güvencesi. Osmanlı'da ilk modern postane hangi padişah zamanında yapıldı? Abdülmecit zamanında. Çile ve Kaldırımlar eseri kime ait? Necip Fazıl Kısakürek, Ahmet Necip Kısakürek, Üstad ve Kaldırımlar Şairi, 1904-1983. Cilo Dağı, Buzul Göller Ters Lalesi ile ünlü il. Hakkari. Anayasa Mahkemesi red kararı verdikten kaç yıl sonra tekrar başvuru yapılabilir? 10 yıl. Kurtlar Sofrası kimin eseri? Atilla İlhan, 1925-2005. HSK Hakimler ve Savcılar Kurulu Başkanı kimdir?
Yılmaz Tunç, Adalet Bakanı, 28 Mayıs 2023. 2020'de ölen Arjantinli futbolcu Diego Maradona, 1968-2020. Tasarruf kurallarına uymayan memura verilen ceza. Uyarma. Expo 2023 nerede yapılacak? Kahramanmaraş. Suat Uğurlu ve Almus Barajı hangi nehir üzerinde? Yeşilırmak Nehri. İlk romanımız Taaşşuk-ı Talat ve Fitnat, Şemseddin Sami'nin imzasıyla 1872'den 1873 yazına kadar Hadika gazetesinde tefrika edilen eser kitap olarak 1875 yılında okuyucuyla buluşmuştur. Mondros Ateşkes Antlaşması'nı İtilaf Devletleri adına kim imzaladı? İngiliz Amirali Calthrop, 1865-1937. Lise mezunu en fazla hangi dereceye yükselir? 3. derece. 9. Hariciye Koğuşu ve Fatih Harbiye eserleri kime ait? Peyami Safa, 1899-1961. Okul öncesi eğitim kurumlarında gezici okul uygulaması. Öğrenci sayısının yeterli olmadığı durumlarda köylerde yapılır. İki meclisli anayasa hangisi? 1961 Anayasası. Üyelik başvurusu sendika tarafından kaç gün içinde reddedilmediği takdirde üyelik talebi kabul edilmiş olur? 30 gün. Birleşmiş Milletler'de veto yetkisi olan ülkeler: ABD, İngiltere, Fransa, Rusya, Çin. Bir iş ağındaki işlemlerin kaydedilmesi ve varlıkların takip edilmesi sürecini kolaylaştıran büyük defter teknolojisi. Blockchain. Okul Aile Birliği hangi bakanlıkların müşterek kararnamesi ile kurulur? Milli Eğitim ve Maliye Bakanlığı. Boğaziçi Köprüsü'nün yeni adı. 15 Temmuz Şehitler Köprüsü. Tütün eksperi hangi hizmet sınıfında? Teknik Hizmetler Sınıfı. En eski papağan fosili nerede? Yeni Zelanda. Güneydeki Sait Heinz bölgesinde 2008'de bulunan kuşbacağı fosilinin 19 milyon yıl önce yaşayan 1 metre boyunda bir papağana ait olduğu ortaya çıktı. Orhun kitabeleri ne zaman dikildi? İkinci Göktürk Devleti döneminde. 2016'da Türkiye'nin istihbarat amaçlı gönderdiği uydu. Göktürk. Ast memur ve üst memurun işledikleri suçla ilgili soruşturma izni vermeye hangi merci bakar?
Üst memurun olduğu yetkili merci. Devlet memuru haftada kaç saat çalışır? 40 saat. Şehirlerin şahı. Semerkant. Devlet Denetleme Kurulu'nun dışında kalanlar. Yargı organları, askeri organlar. Hakkari Havalimanı'nın adı. Hakkari Yüksekova Selahattin Eyyubi Havalimanı. Her yıl Temmuz ayının sonu ile Ağustos ayının başına denk gelen çöl sıcakları, cehennem sıcakları ve Afrika sıcakları olarak da adlandırılan yaz mevsiminin en sıcak ve boğucu günlerini ifade eder. Eyyam-ı Bahur. Güney Amerika'da Portekizce konuşan ülke. Brezilya. Yüzölçümü en küçük il. Yalova 847 kilometre kare. En az nüfusa sahip il. Bayburt 84.241 kişi. Yeniçeriler tarafından öldürülen padişah. Genç Osman, 2. Osman 1604-1622. Öğretmenler hangi hizmet sınıfında? Eğitim, öğretim hizmetleri sınıfı. Misak-ı Milli'nin diğer adı. Milli Yemin veya Ulusal Ant. İlçedeki sicil amiri kimdir? Kaymakam. Zeugma Antik Müzesi nerede? Gaziantep. Mustafa Kemal'e Çanakkale Savaşlarından sonra verilen rütbe. Albay. İşte Atatürk, ben size taarruzu emretmiyorum, ölmeyi emrediyorum emrini verdiği bu tarihi dönemde Çanakkale cephesindeki üstün başarıları sayesinde 1 Haziran 1915'te albaylığa terfi eder. Aile yardımını kim alır? Memur eşi, 25 yaşına kadar erkek ve kız çocuk. 3 başkenti olan ülke. Güney Afrika Cumhuriyeti. Yürütme başkenti Pretoria, yasama başkenti Kaptan, yargı başkenti Bloemfontein'dir. Tahkim Kurulu'nun görevi. Spordaki son karar merci. Türkiye'nin ilk oyuncak müzesi. Ankara Oyuncak Müzesi. Ankara Üniversitesi AÜ Tandoğan yerleşkesindeki müze. 20 Nisan 1990. Milletvekilliği nasıl düşer? Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurul kararıyla. Sosyal Hizmetler Çağrı Numarası. Alo 170. Hanımın Çiftliği adlı eser kime ait? Orhan Kemal, Mehmet Raşit Öğütçü, 1914-1970. Nikah kıyma yetkisi 2017'de kimlere verildi? Müftülere. 20 TL'nin arkasında kim var? Mimar Kemalettin, Ahmet Kemalettin, 1870-1927. 10 TL'nin arkasında kim var?
Ordinaryus Profesör Doktor Cahit Arf, Türk matematikçi, 1910-1997. 5 TL'nin arkasında kim var? Ordinaryus Profesör Doktor Aydın Sayılı, Osmanlı Astronomisi, 1913-1993. 50 TL'nin arkasında kim var? Fatma Aliye, Fatma Aliye Topuz, yazar, çevirmen, aktivist, 1862-1936. 100 TL'nin arkasında kim var? Buhurizade Mustafa Itri, Türk bestekar, şair ve hattat, 1640-1712. 200 TL'nin arkasında kim var? Yunus Emre, Divan Edebiyatı, Şiir, İslam, Tasavvuf, Alevilik, 1238-1320. Kaç yıl ceza alınmazsa bir yıl kademe alınır? 8 yıl. İl İdaresi Kanunu'na göre İl Genel Kurulu'nun vermiş olduğu karara göre nereye itiraz edilir? Danıştay'a. Ayın kendi ve dünya etrafındaki dönüş süresi 27 gün ve 8 saat. Dünya Sağlık Örgütü'nün WHO'nun merkezi Cenevre, İsviçre. Türkiye'nin ilk taarruz ve taktik keşif helikopteri TUSAŞ T-129 Atak. Yurt dışına staj için gidenler ne kadar kalır? 2 yıl. İnsan Hakları Evrensel Bildirgesi ne zaman yayınlandı? 10 Aralık 1948. Sykes-Picot Anlaşması'yla İngiltere'ye verilen yerler: Irak ve Filistin.
Sınavınızda başarılar dilerim. Abonem olup bildirimleri açmayı, beğen ve yorum yapmayı unutmayalım.